O her makamda ve mertebede ayrı bir yüz. Her yüzde ayrı bir güzellik. Her güzellikte ayrı bir aşk. Her aşkta ayrı bir gamze. Her gamzede ayrı bir eda. Her edada ayrı bir işve. Her işvede ayrı bir naz ve her yerde ayrı bir başlangıçtır. O bitmek bilmeyen sonsuzluk, sevgi, ışık, karanlık ve aydınlıktır. O ailende görünen, evladında gördüğün, sevgilinde bulduğun veya kin duyduğun düşmanındır. O gökyüzü, yeryüzü, meyve veren ağaç, ısıtan ateş, okyanusların damlası, damlaların okyanusu, dağların, kuşların ve her zerrenin içindedir. O evren diye seslendiğin, enerji diye güvendiğin, kainat diye gördüğündür. O sen, ben diye yaptığın ayrımın kendisi, senlik ve benlik kalkınca sadece tek kalandır. O sensindir, sen osundur. Sonsuzluğunuzun farkınıza varmanızı diliyorum. Herkese merhabalar. Uzun zaman sonra farklı mekanlar, farklı yerler, farklı alemler gezdikten sonra yine sizinleyim. Tabii dışarıda aramayın bu dediklerimi. Her şey içe doğru ve her şey içinde gerçekleşince bazı olgu ve olayları anlıyorsunuz. Belki de bu sebeple aramak ile ilgili birkaç söz söylemek istedim nacizane. Arıyoruz. Durmadan. Sakin kalsak da, sürekli hareket etsek de hepsi bir sebep için ve bir oluş uğruna arıyoruz. Bizler spiritüel deneyimler yaşayan insanlar değiliz. Bizler kutsal varlıklarız. Dünya hayatını deneyimlemeye gelen kutsal varlıklarız. Yani spiritüelliği deneyen, mistik yaşamı deneyen insanlar değil, spiritüel ve mistik olup insanlığı deneyen kutsal varlıklarız. Bundan dolayı bazen dünya hayatı içinde kendimize şu soruyu sorarız. Ben kimim ve ne yapıyorum, ne yapmalıyım? Bu uyanışın ilk adımı olmakla beraber ruhunun sana vermiş olduğu bir mesajdır. Özellikle günümüz şartlarında mutluluğun, huzurun, zenginliğin tadı bambaşka oldu ve ayrı bir tat oldu. Biraz ulaşılması gereken zor olgular olarak görüyoruz.
İnsanı vasıflar gereği hayatın içinde belli bir konuma gelip rahatlık için belli şartları sağlamak için koskoca bir ömrü tüketiyoruz. Sonra geriye dönüp baktığımızda yapamadıklarımızın pişmanlıkları ile baş başa kalıyoruz. Zihnin bitmek bilmeyen oyunları sürekli kaygı, korku ve endişe içinde bırakıyor hepimizi. Haliyle hayatın tadı ne, tuzu ne, bunu bilmiyoruz ve bunlar kaçıyor. Bu da seni ya da hepimizi içinden çıkılmaz duygular, durumlar adına ya da o olaya bırakıyor. Buradan sana bir müjde vereyim. Artık çağ, zaman, şartlar değişiyor. Bilinçlerin açıldığı, huzurun ve mutluluğun daima yaşandığı bir hayat mümkün. Ve bu hayat çok kolay bir şekilde mümkün olabilir. Şu ana kadar her kim ne zaman geçirdiysen, kimde sevgiyi, aşkıyı, huzur aradıysan, hangi nesneye bağlanıp mutluluğu onda kodladıysan, hangi kariyer adımını hedefleyip kendine set koyduysan hepsini ve herkesi bir kenara bırakma zamanı. Sana soruyorum, yapmak isteyip de yaptığın olay, olgu gerçekleşince her şey yoluna girecek diye düşündüğün zamanlar olmuştur. Şunu yaparsam tam anlamıyla iyi olacağım dediğin şeyleri yapıp gerçekten huzuru buldun mu? Ya da gerçekten her şey yoluna girip kendini rahat hissettin mi? Tamamladığın her işin arkasından bir yenisi gelmedi mi? Hedeflerine ulaştığında yaşamak ve hareket etmek için bir yenisi daha eklenmedi mi? Verdiğin ve kazandığın her mücadele sonrası daha başka uğraşlara girmedin mi? O zaman hiçbir şey tamamlanmamış, hiçbir şey olmamış gibi yine yeniden başlamadın mı? Peki tüm bunlar olurken yorulmadın mı? Elbette zaman ve yaşın vermiş olduğu anlar seni yordu ve sorular başladı zihninde. Bu hayat nereye? Ne zamana kadar böyle sürecek? Sana bir tüyo. Bu illüzyon istediğin an bitecek. Aradığını bulduğun an bitecek. Kendini fark ettiğin an bitecek. Kim olduğunu bulduğun an, anladığın an her şey, her sıkıntı, her olay, her kaygı, her korku sona erecek. Sen kimsin?
O her makamda ve mertebede ayrı bir yüz. Her yüzde ayrı bir güzellik. Her güzellikte ayrı bir aşk. Her aşkta ayrı bir gamze. Her gamzede ayrı bir eda. Her edada ayrı bir işve. Her işvede ayrı bir naz ve her nazda ayrı bir başlangıçtır. O bitmek bilmeyen sonsuzluk, sevgi, ışık, karanlık ve aydınlıktır. O ailende görünen, evladında göründüğün, sevgilinde bulduğun veya kin duyduğun düşmanındır. O gökyüzü, yeryüzü, meyve veren ağaç, ısıtan ateş, okyanusların damlası, damlaların okyanusu, dağların, kuşların ve her bir zerrenin içindedir. O evren diye seslendiğin, enerji diye güvendiğin, kainat diye gördüğündür. O sen, ben diye yaptığın ayrımın kendisi, senlik ve benlik kalkınca sadece kendisi olandır, tek kalandır. O sensindir, sen osundur. Aradığını bulduğun an hayatında neyi dert ediyorsan, neden şikayet ediyorsan, hangi hallerden memnun değilsen hepsi bitecek. Bu benden sana bir söz. Buranın bir matrix olduğunun farkına varınca işler değişecek. Yıllarca bilincine empoze edildiği şekilde yaşar insan. Küçük yaştan itibaren öğretilenleri doğru kabul eder veya diğer insanların yaşadığı şekilleri normal olarak karşılar. Normalin dışına çıkmak, yani ruhsallığına kulak vermeye başlamak. Korkular ile yüzleşip bunların doğru olmadığı yargısı ve fikrine kapılır. Bazıları sahte ama bu cazip hayatın, fikrin içinde boğulur gider. Kendini bulma imkanından uzak durur. Ama bazı insanlar, yani pek azınız inanır ayetindeki gibi çok az bir azınlık o ruhsallığın peşinden gider. O ruhsallık, o ruh, o sevgi ya da o diye tarif ettiğin her şey aslında sensindir. Karşına çıkan her insan birer aynan olmakla seni sana gösteren varlıklardır.
Tek arayış, tek mutluluk, tek huzur, tek zenginlik kendi içindeki sonsuzluğu keşfedip her şeyden, her fikirden, her inançtan, her olaydan, her insandan sıyrılıp kendi gerçekliğine erişmen içindir. Bu hayat insanların perdelerini kaldırıp gerçeği görmesi için tasarlanmış bir illüzyon. Çocuğun sana bir illüzyondur, bir perdedir. Sevgilin, eşin, annen, yaptığın iş, çok sevdiğin o şeyler sana birer perdedir, birer illüzyondur. Korkuların birer illüzyondur. Sevgin ve mutluluğun, istediğin her nesne, her olay sana birer illüzyondur. Asıl bunlar bu hayatı tatman için ve bunları aşıp gerçekliğe ulaşman için verilen engeller ya da ipuçlarıdır. Sonsuzluk senin içinde. Aradıkların senin içinde. Her neyi bulmak istiyorsan, neyi yaşamak istiyorsan senin içinde. Sadece ve sadece patron görünen zihinden kurtulup zihni yardımcı hale getirmen ve kalbinde bulunan ruhsallığı, Tanrı'yı, yaratıcıyı, Allah'ı keşfetmenle değişen ve gerçekleşen bir hayatı görmek üzere olduğunu biliyorsun. Ruhun sana bunu söylerken zihnin buna her daim karşı çıkacak. Ama gerçek şu ki insan bir oluşla dünyaya geldi. İnsan bir oluşla bu dünyadan gidecek. Bu iki oluş arasında gerçekleşen olaylar, hayatına giren insanlar, değişen duygu ve düşünceler seni sana uzaklaştırmak için birer oyun ya da seni sana göstermek için birer aynadır. Sadece ve sadece bakış açınla her şeyi görebilir, her şeyden uzaklaşabilirsin. Videonun başında söylediğim gibi sonsuzluğunuzun farkınıza varmanızı diliyorum. Sadece sana engel olan zihnin, sana engel olan kendindir. Hiçbir insan sana kötülük yapmadı. Hiç kimse sana iyilik yapmadı. Kimse senden bir şey almadı ve kimse sana bir şey vermedi. Bütün her şeyi tasarlayan sensin.
Bütün her şeyi planlayan sensin. Ve bu illüzyonun, bu filmin, bu oyunun her ne dersen de sonuna vardığında sana seni sensiz gösterecekler. Sana seni senli gösterecekler. Ve sen sonsuz varlığın farkına varacaksın. Bunun için sadece bir şey bekleniyor. Sadece adımın, sadece isteğin ve sadece talebin. Bu hayattan, bu olgulardan, bu bedenden, bu düşüncelerden, bu olaylardan öte başka bir şey var. Bir tecrübesin, bir oluşsun, bir öngörüsün, bir yaşanmışsın. Sen kendi sonsuzluğunun farkına varmaya başladığında, sen kendi gücünün farkına varmaya başladığında, sen içindeki yaratıcının, Tanrı'nın, ilahi olanın, Allah'ın farkına varmaya başladığında, tüm sana gösterilen perdeler, sana çekilen perdeler aradan kalkacak ve sen sadece saf sevgiyle, saf ışıkla bir arada olacaksın. Bunun için kendin görüneni, başkası görüneni, o olarak görüneni aradan kaldırmalısın. Bil ki sen, ben, o diye bir şey yok. Her şey bir, her şey tek ve her şey o sonsuz sevgi ışığı. Sadece şu andan itibaren kalbini dinlemeli, kalbine odaklanmalı, kalbinin sesini duymalısın. Ve biliyorum ki bir gün, bir an, bir saniye bu gerçekleştiğinde o zaman gerçek hayatın farkına varacaksın.